Heyecan verici bir hikaye sizi bekliyor. Bir zamanlar neşe ve kahkahalarla dolu, devasa baloncuklarla kaplı Blonia şehri. Burası, içine hapsolmuş neşe kıvılcımlarından enerji alan eşsiz bir yerdi. Ama son zamanlarda o pırıl pırıl baloncukların rengi solmaya başladı. Şehrin en büyük, en inatçı baloncukları Gölgeler adında karanlık bir organizasyonun kontrolü altına girmişti. Bu acımasız güç neşe kıvılcımlarını sızdırıyor, şehri karamsarlığa sürüklüyordu. Blonia'nın umuda en çok ihtiyaç duyduğu anda efsanevi bir isim geri döndü. Kıvılcım! O, bir zamanlar şehrin en iyi baloncuk mühendisiydi. Baloncuk patlatma sanatında tam bir uzmandı. Silahı mı? Kişiselleştirilmiş, ultra hassas iğne atar 9000 ve bir dizi özel yapım, taktiksel Bloon, baloncuk patlatma mühimmatı. Kıvılcım, şehrin sembolü olan ve şimdi gölgelerin ana karargahı haline gelmiş yüksek Bloon kulesine baktığında içini garip bir sıkıntı kapladı. Bir sabah kulenin zirvesinde daha önce hiç görmediği büyüklükte uğursuz bir baloncuk fark etti. Omega Balloon. Bu baloncuk patlarsa sadece kule değil, tüm şehir karanlığa gömülecekti. Kıvılcım hemen bir plana ihtiyacı olduğunu anladı. Tam o sırada tanıdık bir ses duydu. Sokakta her zamanki gibi yeni ve parlak ama genelde kullanışsız icatlarını satmaya çalışan, biraz abartılı ve heyecanlı bir mucit olan Cıvıltı ile karşılaştı. Cıvıltı, sürekli yanlış zamanda yanlış şeyler icat eden ama iyi niyetli bir karakterdi. Kıvılcım vakit kaybetmeden konuya girdi. Cıvıltı, yüksek Bloon kulesine girmemiz ve Omega Bloon'u patlatmamız gerekiyor. En üst katlara çıkış için neyin var? Cıvıltı'nın gözleri parladı. Ah, en üst katlar mı? Tam da dün gece icat ettiğim şeye ihtiyacın var. Ses getiren yaylı zıplatıcı 3000. O kadar güçlü ki seni aya fırlatabilir. Tabii fren sistemini takmayı unutmasaydım. Ama endişelenme. Elimde bir de komik abartı kalkanı var. Bir darbe aldığında sadece gülünç bir ses çıkarır. Acıtmaz. Kıvılcım derin bir nefes aldı. Cıvıltı'nın zıplatıcısını kullanmak zorundaydı. İlk deneme komik bir felakete dönüştü. Neredeyse bir kedi heykeline çarpıp düşecekken son anda kurtuldu. Ama sonunda o yaylı zıplatıcıyla yüksek Bloon kulesine sızmayı başardılar. İçerisi tam bir labirentti. Her oda patlatılması gereken özel bir baloncuk bulmacasıyla korunuyordu. İlk büyük engel, yerçekimini tersine çeviren baloncukların olduğu bir odaydı. Kıvılcım ve Cıvıltı, tavanı yer, zemini tavan olan bu odada baş aşağı yürümek zorunda kaldılar. Cıvıltı panikledi. Ay, baş aşağı!
Bu pantolonum için çok fazla yer çekimi. Neyse ki acil durum, baloncuk kaskım var." Diyerek başına minik, şeffaf bir baloncuk geçirdi. Kıvılcım hassas nişancılığını kullanarak yerçekimi baloncuklarını odanın diğer ucundaki dev bir sessizlik buluğuna doğru yönlendirdi. Sessizlik buluğunu patladığında odadaki tüm gürültü bir anda kayboldu. Bu derin sessizlik anında ikili beklenmedik birini fark etti. Gölgelerin komutanı, sürekli fısıldayan ve aşırı derecede titiz Fısıltı. Fısıltının sesi sessizliğin içinde bile tüyler ürperticiydi. Sessizlik, tatlı sessizlik. Neşe kıvılcımlarını sızdırmadan önce tüm Blonya'yı böyle yapacağım. Sessiz ve karanlık. Fısıltı, Omega Blue'nun koruma sistemini etkinleştirdi. Dev, geri tepme yapan baloncuklar. Bu baloncuklar patlatıldığında içindeki gazı anında fırlatıyor ve patlatanı geriye savuruyordu. Bu zorlu engeli aşmak için Kıvılcım'ın son bir hamlesi vardı. Elindeki son mühimmatı, mega yapışkan bulon mermisi. Bunu fısıltının arkasındaki ana enerji paneline fırlattı. Mermi isabet etti ve yapışkan madde hızla yayılarak paneli kapladı. Fısıltı öfkeyle fısıldadı. "Aptalca! Bu sadece yapıştırıcı. Beni durduramaz." Tam o sırada Cıvıltı cebinden çıkardığı bir çoklu prizi yapışkan panelin üzerine fırlattı. "Bu bir yapıştırıcı değil dostum. Bu benim son icadım. Süper iletken yapışkan. Şimdi biraz da elektrik katalım." Cıvıltı prizin kablosunu odadaki bir açıkta kalmış güç kaynağına taktı. Devasa bir elektrik arkı süper iletken yapışkanın üzerinden fısıltının kontrol paneline doğru aktı. Panikleyen fısıltı kuledeki tüm gücü Omega Blue'na yönlendirerek kendini korumaya çalıştı. Kıvılcım ve Cıvıltı patlamadan saniyeler önce odadan fırladılar. Kuleye baktıklarında Omega Blue'nun artık titrediğini ve devasa bir elektrik yüküyle parladığını gördüler. Fısıltının son hamlesi balonu aşırı yüklemişti. Gökyüzünden fısıltının son fısıltısı yankılandı. "Bunu durduramazsınız. O bir ters tepki balonu. Şimdi patlarsa tüm neşe kıvılcımları tersine dönecek." Kıvılcım dehşetle ne olduğunu anladı. Omega Bloom patlarsa şehri karanlığa gömmekle kalmayacak. Aynı zamanda tüm Blonya'yı sonsuz bir melankoliye hapsedecekti. Elinde sadece boş iğne atar 9000 ile kalmıştı. "Hayır, bunu durdurmalıyız. Ters tepki, bu bir felaket." Cıvıltı balona bakarak dehşetle yutkundu. Kıvılcım, sanırım bu seferki komik abartı kalkanının bile kaldıramayacağı kadar yüksek bir risk.
Omega Bloon parlar ve titrer. Patlamak üzeredir. Peki Kıvılcım ve Cıvıltı bu felaketi nasıl durduracak? Blonya'yı sonsuz melankoliden kurtarabilecekler mi? Bu hikaye aslında Skibidi StickBloons oyunundan esinlenildi. Ve tam da böyle maceraları seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hikayenin devamı için yorumlarda bizi gaza getirin. Oyunun linkini de video açıklamasında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.